Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Torofel'in sahtesini oynuyoruz. Yanımda takipçim Emin var ama o konuşamıyor. Maalesef o, o yüzden chatten yazacak. Merhaba. Hemen arkadaşlar merhaba yazdık. Gel parkur yapak. Parkur yapak. Gel parkur yapak. Tamam arkadaşlar, şimdi yapıyoruz parkurumuzu. Buraya bir arkadaşlar iki yüz on dokuz like geldi bir videomuza. Buraya da otuz like bir yapıştırın hadi. otuz olmasın. Hadi on like. Yeter ki siz atın. Bize yeter arkadaşlar. Ben şimdi gidiyorum. Tamam, şimdi geldik sarı sarıya. Anam. Arkadaşlar, takipçim daha yapamıyor parkuru. Arkadaşlar burada o, o güneş sesi geldi ama o benim sesim değil. O, kar, o kardeşimin sesi. Ne yazdı? Benim benim max noobluk. Öyle deme yazayım. Öyle deme. Öyle deme, asıl benim o. Birisi zıplama ve kurbağa kalkanı alsın. Almış da zıplama alan özgüvenin gider. Özgüven gider. Arkadaşlar kendine ve güvensin. Her şey kendine gü- güvenirsen oluyor. Ya hayır ben onu... Ya bak onu kim aldıysa. O zaman bir de şuradan gidelim arkadaşlar. Mesela ilk kişi bir bitirmiş ama şey, şeyi almıyor. Checkpoint. Hay ben o zıplamayı. Takipçim nerede acaba? Mor da orada. Arkadaşlar zıplamayı neden alır ki bir insan? Çok sinirim bozuldu. Arkadaşlar benim daha yanımda Robux yok da otuz fazla. Benim yanımda hoppa. Lan lan. Ah! Yeter abim ya.
Ne yazdı bu? Bu alanın yok. Sansür, sansürleri Roblox. Kötü bir söz mü dedi? Bu zıplamanın herhalde zıpla alamanın ben de bilmiyorum. Ya neden alıyorsun? Arkadaşlar neden aldım? Kim aldıysa bu gönder. Ne, neden al, aldım ki? Aldıysa bunu arkadaşlar. Şu an ilk kişimiz bitirdi. Biz de hemen arkadaşlar. Lan lan. İşte bizim maksimum iki kişi bitirmiş. Arkadaşlar dur yapayım. Bizim maksimum bura oyun oynama. Bizim maksimum pro ara arası puta getiriyor ama o anlar. Pro oynamamız bizim maksimum. O anladı ya. Ya bak bunda da zıplama alınmaz. Yeter ama. Ne yazdı? Neyse. Neyse arkadaşlar. Lan. Sü yazmış. Tamam. Ben yazamam. E çünkü burada, burada da buradan takipçime selam, bu videoyu izlersen herkese selam buradan. Arkadaşlar burada da kötü söz yazmayın. Mesela bir kişi yazmış. Ona çok üzüldüm. Yani onu ben bildirdim arkadaşlar. Çünkü yazmayın arkadaşlar. Üzülüyorum görünce. Ondan dolayı ben sizden yapmayın diyorum.
Acaba ne oldu? Arkadaşlar ben dedim ki arkadaşlar, takipçimin evine, her kişinin evine gideceğim arkadaşlar. Ben takipçimin evindeyim şu an ama o konuşmuyor. Ben şu an takipçimin evindeyim. İstersen inanmayacaksın ama en sonunda şey e, açacağım açacağım kamerayı. Tabii ki benimki sansürlü olacak. on iki açık olacak. Benim yüzümü arkadaşlar bin abonede yok yüz abonede göreceksiniz. Benim yüzümü yüz abonede göreceksiniz arkadaşlar. Yüzümü yüz abonede. Bitti yazmış biz. Bitti. Yazmış, bakalım takipçimiz ne yazacak. Aga be. Harbiden aga be. Da. Aga. Harbiden A B yazdık. Lan A B bir Levent'teki kitapta değil mi? Arkadaşlar hangi sınıfa gideceğimi de iki bin abonede falan filan yapacağız. Yok iki yüz abarttım pardon, iki yüz. iki yüz abonede e, şeyimi yapacağım, hangi sınıfa gittiğimi. Ama sadece iki yüz abonede. Arkadaşlar burada benim gerçek Tower Offer'de e, milyon param var değil mi? Takipçim o da yaz. Chatten yaz. Yazıyor şu an ama o düşmüş. Burada yazdı ama ne dediğini anlıyorum. Hop. Ve geçtik arkadaşlar. Ah çok stres. Lan. Hop. İşte bizim maksimum pro. Buradaki ağzımı açtım. Takipçim benim nerede olduğumu görüyor şu an. Hayır.
Arkadaşlar ya. Aga be yazmış be. E ben yazamayacağım çünkü parkur yapacağım. Hayır be. İflas ettik. Bir kişi bitirdi ya. Ne ara ya? Ne ara hacım? Şu an bir sesler durmuşsunuz orada takipçi. Bak videosunu açacağım onun kabinesini, ben sansürlü olacağım. Hatta isterseniz onunkini de yüz abonede birlikte yüz yüzlerimizi de açacağız. bin abonede yüzlerimizi açacağız. Ama arkadaşlar doksan abonede fak, fakir olabilir, real de olabilir. Yani yanlış da olabilir, doğru da olabilir. Arkadaşlar burada biz seksen yedi abone veya seksen altı oraya koydum, yani yanımıza abonemizi koyduk. Aa bitti ya. otuz iki olmuş. Şimdi burası ee, hop hop hop. Of işte proluğumuz. Takipçim geçememiş. Abim neden geçemiyorsunuz? Zıplama almayın işte. Hay ben seni o kalabalığı. Takipçim burada üz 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 üzgün üzgün. Lan bir saniye ne diyorsun? Lan derdim ama banlar. Banlar. Ne diyorsun lan? Lan sen kimsin lan? Bak şimdi ben onun evine geldim. Videosunu ikimizin de şeyleri sansürlü olacak. Ama onun sesini de doksan abonede yapalım değil mi? Al bak birisi küfür yazdı. Harbi A M K ne diyorsun yazmış. Bak o da ok demiş. doksan abonede. Banla banla. Banla.
Lan yazık lan.
Banla yazdım. Banla yazdım. Banla bana ne diyor? Göreceksin sen. Göreceksin sen, bekle.
O, o, onu elime geçirirsem bir yumruk, iki yumruk. Arkadaşlar. Hay ben böyle oyunun kes kesin küfür edecek. Banladın mı? Banladın. Banladın mı? Bakalım. doksan abonede arkadaşlar bir de soru cevap yapacağız. Ama yüzümüz tabii ki ne yazık ki sansürlü olacak. Arkadaşlar. Arkadaşlar son parkurumuz değil. Bir daha ölürsem video bitiyor maalesef. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Gel takipçim. Gel. Sonuna geldik. Gel sonuna. Gelin arkadaşlar. Gel yanıma gel. Ne? Dur. Sen sen olduğun yerde bekle. Umarım kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyelim. Takipçim herhalde bize yazacak. Bana dur dedi Discord'dan ama siz duymuyordunuz tabii. Arkadaşlar umarım videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen yüz abone olalım ve doksan veya yüz abone olalım. Yüzümüzü ve hatta yüz abonede de yüzümüzden bir soru cevap yapacağız. Hoşça kalın ve bay bay. Bebe. Bay bay arkadaşlar. Su su arkadaşlar bak su i o su. Neyse. Bay bay. Sizleri öpüyorum arkadaşlar.